Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, mebni zarfları öğrenmeye devam ediyoruz. Hemen ibaremize bakalım. Ve minha mebni olan zarflardandır. Ne iza, iza, iza mebni olan zarflardandır. Ve ye bu iza niçindir? Lil müstakbeli, müstakbel içindir. Gelecek zaman manası veririz. Bakacağız şimdi örneğimizde. Ve fiha bu izada vardır. Ne vardır? Mane şartı, şart manası vardır. Şart manasına da kullanılır bu iza. Felizalike bu bakımdan, bu ecilden, yani izanın şart manası içermesi bakımından, iza şart manasına olduğu için uhtira tercih edildi, tercih edilmiştir. Nerede? Badeha, izadan sonra. Ne tercih edilmiştir? El fiilü, fiil. Bunun için, yani izada şart manası olduğu için kendisinden sonra fiil gelmesi tercih edilmiştir. Ve gad yekünü bazı kere olur iza. Niçin olur? Lil müfaceeti, müfacee için olur. Sürpriz için, sürpriz edatı olur. Feyelzemü o zaman lazım gelir. Yani iza müfacee için olduğu zaman lazım gelir, gerekir. Ne gerekir? El mübtede ve mübteda. Nerede gerekir? Badeha, izadan sonra. İza müfacee için olduğunda kendisinden sonra bir mübteda lazım gelir. Evet. Evet, iza da bir zarftır. Zaman zarfıdır değil mi? Zaman. İza cae geldiği zaman diyoruz. Zaman zarfıdır. Müstakbel içindir. Evet, iza müstakbel içindir. Evet, yani mazi fiilin başına gelse bile gelecek zamanı ifade eder. Mazinin başına gelse bile ne yapar? Gelecek zamanı ifade eder. Evet, iza nedir? Cümleye muzaf olan bir zaman zarfıdır. Cümleye muzaf olur. Sükün üzere mebnidir. Mebnidir değil mi? Mebni arız. Sükün üzere mebni. O zaman dığında, dığı zaman, eceği zaman, ince, onca, ken manalarına geliyor. Evet. Evet. İza cae tekellemtü ma'ahu. İza cae. Geldiği zaman, geldiği vakit, tekellemtü ma'ahu. Onunla konuşurum. Geldiği zaman onunla konuşurum. Evet, ne yaptı? İza zaman zarfımız cae'ye muzaf oldu. Aynı zamanda kendisinde şart anlamı da var. Cezmetmeyen bir şart edatı, şart zarfı. Evet, mazisi yani şartı mazi veya mazi manalı fiil olur. Şartı mazi ya da mazi manalı fiil olur. Cevabı ise muzaridir. Mazi bile gelse muzari manası verilir. Mazi bile gelse muzari manası verilir. Ne dedik? Onunla konuşurum. Mesela tekelleme fiili mazidir. Tekellemtü. Onunla konuştum dememiz gerekiyor normalde ama iza müstakbel içindir. Gelecek zaman anlamı verilir. Muzari anlamı verilir. Yani cevap cümlesi mazi bile gelse bu şekilde ne yaparız? Muzari anlamı veririz. Onunla konuşurum şeklinde.
Evet, niye böyledir? Çünkü niye mazi fiilin başına gelse bile gelecek zamanı ifade eder? Çünkü asli özelliği mütekellimin inancında vuku kesin bir hadisenin gerçekleştiği gelecek zaman dilimlerinden bir dilim için kullanılmasıdır. Evet, yani mutlaka sözü söyleyen mütekellime göre mutlaka gerçekleşecek olan, gerçekleşmesi kesin olan bir hükmü söylemek için, bir ifadeyi, bir olayı, bir durumu söylemek için zikredilir. Ve dolayısıyla muhataba da şunu demek istemektedir. Yani o kadar kesin ki bunun olacağı diye ne yapar? Yani mazi manasıyla, mazi kalıbıyla getirilse bile muzari anlamı verilir. Evet, nitekim Kur'an-ı Kerim'de de çok kullanılmıştır. Evet, İze şemsü küvvirat, Tekvir suresinin birinci ayet-i kerimesi. Oradan bakabilirsiniz. Güneş dürülüp karardığında, evet, devam ediyor. Bu şekilde kıyamet alametleri, yani kıyametin meydana gelmesindeki olaylar, gelişindeki olaylar anlatılıyor ve ne diyor devamında? Alimet nefsüm ma ahdarat. Kişi neler yaptığını öğrenmiş olacaktır diye. Orada alimet nedir? İza'nın amili, devamındaki alimet. Evet. Kur'an-ı Kerim'de gaybı bilen Yüce Allah olacağı beklenen hadiseleri kesinleştirmekte çok kullanılır. Evet. Gaybı bilen Yüce Allah olacağı beklenen hadiseleri kesinleştirmekte çok kullanır. Cenab-ı Hak, evet, iza lafzını. Evet. Daha güneş dürülüp kararmadı, kıyamet kopmadı. Ama yani küvvirat diye mazi getirildi. Küvvirat diye mazi getirildi. Yani o kadar kesin ki bunun olacağı, yani geçmişte olan bir olay gibi. Hani nasıl ki geçmişte meydana gelen bir olayın vuku kesindir, meydana geldiği kesindir, değil mi? Dolayısıyla ya kıyametin kopacağı, daha kıyamet kopmadı, gelecekte kopacak ama o kadar kesindir ki onun kopacağı. Bu yüzden muzari geleceği yerde ne geldi? Mazi sigasıyla gelmiş oldu. Bunu da meani ilminde öğreniyoruz. Burada da kısaca söylemiş olduk. Evet, yani bu neyin sebebi oldu aslında baktığımız zaman? Yani mazinin gelmesi, yani izadan sonra ne yapıyor? Mutlaka bir mazi ya da mazi manalı bir fiil geliyor. Aslında bunun sebebi olmuş oldu bu. Yani burayı da bu şekilde anlayalım. Evet, yani mütekellimin indinde, inancında vuku kesin bir hadisenin gerçekleşeceğini ifade etmek için ne yapıyor? Fiili mazi kalıbıyla getiriliyor. Evet, ama cevapta ne yapıyoruz? Muzari anlamı, müstakbel anlamı veriyoruz.
Evet. Ne dedik? Mesela alimet nefsüm ma ahdarat. Kişi neler yaptığını öğrenmiş olacak. Yani alimet mazi olduğu halde ne yaptık? Muzari anlamı verdik. Evet. Evet, burası bu şekilde. Fakat bazen maziyi ifade etmek için de kullanılır. Mesela Zülkarneyn kıssasındaki Kehf suresi 93. ayet arkadaşlar. Oradan bakıp yazabilirsiniz. Veya bakabilirsiniz. Hatta iza belaga beyne seddeyni. Nihayet, hatta nihayet, iza belaga beyne seddeyni. İki dağ arasına ulaştığında. Evet, bu şekilde iza ne oldu? Zaman zarfı ve maziyi ifade etmek için kullanıldı. Olayın tabi bu ortasından bir cümle yani. Öncesinde sonrasına bakabilirsiniz. İki dağ arasına ulaştığında. Yine Kehf suresinin 96. ayet-i kerimesi. Hatta iza sava beynes sadefeyni. Nihayet iki dağın arasını aynı seviyeye getirince. Hatta nihayet iza sava müsavi kılınca. Aynı seviyeye getirince, eşitleyince beynes sadefeyni. Yani iki dağın arasını. Burada da sava fiil mazi, mazi ve mazi anlamında kullanılmış. Hatta iza cealehu naran. Yine 96. ayet-i kerimede. Hatta iza cealehu naran. Artık onu kor haline getirdiği vakit. Evet, hatta iza cealehu artık onu getirdiği, yaptığı vakit, naran bir kor haline getirdiği vakit diye bu şekilde maziyi ifade etmek için buralarda kullanılmış. Evet. İza lafzında şart manası vardır. İza lafzında şart manası vardır dedik ibaremizde. Evet, şart manası vardır. Evet. Şart ne demek? Yani bir cümlenin ifade ettiği mefhumun başka bir cümle üzerine kurulması ve dayanması demektir. Bağlanması demektir. Şöyle şöyle yaparsan şöyle şöyle olur. Yani bir cümlenin mefhumu gerçekleşmesi başka bir cümleye bağlıdır. Mesela çalışırsan başarılı olursun. Başarılı olmanın şartı nedir? Çalışmaktır. Başarılı olmanın gerçekleşmesi neye bağlıdır? Neye dayanır? Çalışmaya bağlıdır. Evet. Dolayısıyla izada da bu şekilde bir şart manası vardır. O zaman diyor iza lafzı harf manası yani in ve lev manası içermektedir. Mebniliğinin başka bir sebebi de budur. Evet.
Ve kendisinde şart manası olduğu için de kendisinden sonra bir fiilin gelmesi tercih edilir. Çünkü fiil şart ve cezaya münasip düşmektedir. Yani şart ve ceza anlamı nerede vardır? Fiilde vardır. Şöyle şöyle yaparsan şöyle şöyle olur. Bu anlam nerede vardır? Fiilde vardır. O yüzden muhtar sayılmış. Yani daha çok tercih edilmiş fiilin gelmesi. Evet. Muhtardır dedik. Yani tercih edilir. Ama tercih edilmemiş olmasına rağmen bazen isim de gelebilir. İsmin gelmesine de cevaz verilmiş. Çünkü kendisinde şart edatı olmak bakımından in ve lev harfleri kadar köklü değildir kendisi. Yani in ve lev kadar köklü bir şart edatı olmadığı için kendisinden sonra böyle isim de gelebilir ama genelde ne yapar? Fiil gelir. Evet, bazen müfacee için olur. Müfacee ne demek? Sürpriz. Evet, aniden karşılaşılan bir durumu bir anda bir şeyle karşılaştığımız zaman söylediğimiz ifadeye ne diyoruz? Müfacee, sürpriz edatı. Ne zaman sürpriz edatı olur? Kendisinden sonra bir isim cümlesi geldiği zaman. Çünkü ne diyoruz? Bakın, kendisinden sonra bir müpteda gerekir müfacee için olduğu zaman. Dolayısıyla kendisinden sonra bir isim cümlesi varsa nedir? O iza, izai müfaceedir, sürpriz edatıdır. Birden, bir de baktım ki, bir de ne göreyim diye tercüme ederiz. Evet, bakalım örneğimize. Haraçtı, ben çıktım. Feiza, bir de ne göreyim? Bir de baktım ki essebu'u, aslan. Çıktım, yani dışarı çıktım, bir de baktım ki karşımda bir arslan duruyor. İza nedir? İzai müfaceedir. Böyle karşısında bir an, beklenmeyen bir anda görülen şey için ne yapar? Kullanılabilir. Evet. Yani ne demektir? Feize sebu'u vakifun veya feize sebu'u hadirun demektir. Evet. Vakifun. Feize sebu'u vakifun veya hadirun da diyebiliriz. Evet. Haber ne yapmış? Yani hasfedilmiş. Başındaki fe nedir? Sebep ifade eder deniliyor. Çünkü yırtıcı hayvanla karşı karşıya gelmeye neden olan şey dışarı çıkmaktır demiş. Evet, yine bir görüşe göre de mana bakımından en yakın olanı fa'nın atıf harfi olmasıdır demiş. Ve bunların açıklamasını yapmış. Buralara girmeyelim. Bizim burada anlayacağımız veya anlamamız gereken nedir? İza bazen müfacee için olur. Peki iza müfacee için midir? Değil midir? Bunu nereden anlarız? Kendisinden sonra bir isim cümlesi varsa, şimdi esse bu müpteda mahsuf vakıfın haber. Haber hasfedilmiş. Yani kendisinden sonra bir isim cümlesi varsa, bir isim varsa nedir? İza, izai müfaceedir diyebiliriz. Bir fiil cümlesi varsa, o zaman nedir? Şart edatıdır, zarftır ve şart edatıdır diyebiliriz. Evet.
Evet. Şart manasına olduğunda hani mebnilik sebebi nedir? Şart manası olan in veya da lev. Evet, in şartiye manasını mütezammin olmasıdır. Yani in manasını ya da lev manasını diyebiliriz. Harf olan, mebni asıl olan bu harflerin anlamını içerdiği için ne olmuş? Bu da mebni olmuştur. Evet, devam edelim ibaremize. Ve minha mebni olan zarflardandır. Ne? İz, iz. İz mebni olan zarflardandır. İz niçindir? Lil mazi, mazi içindir. Evet, maziye delalet eden bir zaman zarfıdır. Ve teka'u vaki olur. Nerede? Ba'daha izden sonra ne vaki olur? El cümletü cümle. İzden sonra da cümle vaki olur. Cümle gelir mutlaka. Evet. İzde nedir? Mebnidir. Onun mebni olması da aynı haysü lafzında olduğu gibi, yani haysü'de dile getirilen illetten ötürüdür. Evet, haysü neden mebni olmuştu? Çünkü cümleye muzaf olur. Cümleye muzaf olan şey de hakikatte cümlenin içermiş olduğu mastara muzaftır. Dolayısıyla bunlar haysü ve iz görünüşte cümleye muzafsa da sanki ona muzaf değilmiş. Yani mahsuf bir mastara muzafmış gibidir. Başka bir deyişle muzafın ileyhi mahsuf gibidir. Bu nedenle izafetten kesilen zarflara benzeyerek zamme üzerine mebni kılınmışlardır. Veyahut da vaz'ı yani kuruluşu, kurulumu yani iki harfli olması itibarıyla harfe benzediği için, yani bir isim Arapçada ne olur? Üç harfli olur. En az üç harfli olur. İki harfli bir isim olmaz. Dolayısıyla bu iki harfli olmakla harfe benzediği için değil mi? Harfi cerler mesela alayı düşünün veya ini düşünün. Yani harfler nedir? İki harflidir mesela. İşte dolayısıyla vazı itibarıyla, kurulumu itibarıyla harfe benzediği için, iki harf üzerine vaz edildiği için nedir? Bundan dolayı da mebnidir denmiş. Evet. Evet, kendisinden sonra cümle gelir. Bu cümle isim cümlesi de olabilir, fiil cümlesi de olabilir. Evet. İz o zaman, dığında, dığı zaman, eceyi zaman, ince iken manalarına gelen bir zaman zarfımız. Evet. İzgame Zeydün. Zeyd kalktığı zaman, ayakta olduğu zaman, ayakta olduğu vakit ne olmuş? Fiil cümlesine muzaf olmuş. Kendisinden sonra fiil cümlesi gelmiş. İz Zeydün kaimin desek ne olur? İsim cümlesine muzaf olmuş olur. Evet. Bazen gelecek zaman için kullanılır. Allah-u Teala'nın evet Mü'min suresi 71. ayeti Feseyfe ya'lemune izil aglalu fi a'nagihim sözü gibi. Feseyfe ya'lemune ileride bilecekler. İz o zaman el aglalu kelepçeler fi a'nagihim onların boyunlarında olacak ve selasil ve zincirler yushabune fil hamim Evet ve ateşe sürüklenecekler. Evet, bunlar hep ayrı ayrı ayet-i kerimeler. Yani öncesi sonrasıyla beraber bu şekilde. Evet, burada iz ne yapmış? Gelecek zaman için kullanılmış. Evet, böyle mazi için kullanılır iz. Ama burada ne olmuş? Gelecek zaman müstakbel için kullanılmış. Evet. Kendisinden sonra isim cümlesi de gelebilir, fiil cümlesi de gelebilir. Çünkü sadece fiil gelmesini vacip kılacak, gerekli kılacak bir şart manası taşımamaktadır. Evet. Kâne zalike iz zeydün kaimin gibi demiş. Buradaki örneğimiz Molla Cami'deki. Yine kâne zalike iz kâme zeydün. Evet gibi. Buralarda ne yapmış? İsim cümlesine ve fiil cümlesine muzaf olmuş. Yani ilk verdiğimiz örneklerde olduğu gibi. Bazen müfacee de olur imiş iz ama bu azdır. Bu yüzden Musannif Hazretleri onu zikretmemiş. Yani hep izayı biz müface olarak görürüz genelde. İzin müface olması azdır. O yüzden Musannif Hazretleri Kafiye kitabında bunu almamış. Mesela haraçtü fe iz zeydun kaimin. Haraçtü çıktım fe iz. Bir de ne göreyim? Zeydun kaimin. Zeyd ayaktadır. Ne olmuş? Müface için olmuş ama bu azdır. Kullanımı azdır bunun bu şekilde. Evet. Evet. İz mazi içindir. İzgale ve izgale rabbüke. Bir zamanlar Rabbin demişti. Yani hatırla o zamanı diye Kur'an-ı Kerim'de sıkça görürüz. İz bu şekilde ne yapar? Geçmiş zaman için kullanılır. Evet. Burası bu şekilde. Bakalım tekrar. İza nedir? Mebni olan zarflardandır. Müstakbel içindir. Gelecek zaman anlamı taşır. Mazi cevap cümlesi mazi bile olsa ne yapar? Muzari anlamı verilir. Kendisinde şart manası vardır. Aynı zamanda evet. Ve kendisinden sonra fiil tercih edilir. Şart manası olduğu için şart ve cevap anlamı da fiilde olduğu için ne yapar? Kendisinden sonra fiil gelmesi daha güzeldir, daha iyidir. Bazen müface için olur. Kendisinden sonra o zaman bir müpteda lazımdır. Müpteda lazımdır ne demek? Yani müptedaya da bir haber lazım. Dolayısıyla bir isim cümlesi olması lazımdır demek esasında bu cümle. Yani izah-ı müfaceden sonra bir isim cümlesi gelir demektir. Şart manasında olan izadan sonra bir fiil cümlesi gelir mesela. İzah-ı müfaceden sonra isim cümlesi gelir. Yine iz de mebni olan zarflardandır. İz, izanın tersine mazi içindir. Mazi manası, mazideki bir şeyi anlatmak için kullanılır.
Evet. Kendisinden sonra bir cümle gelir. İsim cümlesi de olabilir. Fiil cümlesi de olabilir. Evet, devam edeceğiz mebni zarfları anlatmaya. İnşallah burası anlaşılmıştır. Önemli bir konuydu. Sıkça kullanılan zarflar bunlar. İnşallah anlaşılmıştır diyelim. Varsa olumlu, olumsuz yorumlarınız, sorularınız bekleriz diyelim. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.